Kolay gelsin Aysu. Türk kahvesi yapıyorsun galiba. Tekirdağ özgü bir içecek yok muydu?
Ya aslında e, bizim kompostomuz meşhurdur. Yani bu her yerde meşhurdur ama komposto yapmak istedim. Sonra vazgeçtim. O yüzden kahve yapmayı tercih ettim.
Limonata yerine komposto da tercih edebilirdin.
Ya evet, e, bilmiyorum ya. Bence limonata daha ferah olacağını düşündüm. Zaten Buse arkadaşımız da limonatayı çok seviyormuş. O yüzden onun için dedim bir limonata ikram edeyim. Kahvenin yanına daha iyi olur.
Limonata organik mi?
Organik ormandan Nazife ablaya özel aynı zamanda da.
Enjektörleri de ormanda mı topladın? Onlarla ne yapmayı planlıyorsun?
Onlara güzel bir şaka yapmayı düşünüyorum. İlk başta e, bunları ikram edeceğim. Şırıngaların içinde limonata. Ondan sonra gerçek sunumuma geçeceğim. Şırıngalarım da burada.
Yani hem renkli bardakları hem enjektörleri beraber mi götüreceksin?
Hayır, hayır. Onlar beraber gitmeyecekler. Evet, en son getireceğim onları.
Benim kafam biraz karıştı. Enjektörlerle hangi bardakları götüreceksin?
Hangi bardak boş gidecek? Bunlar boş gidecek şırıngalarla beraber. Sonrasında şaka yaptığımı söyleyeceğim. Gerçek sunumuma geçeceğim. Onlar dolu gidecekler.
Sunumun hazırsa gidelim mi artık?
Gidelim dış ses.
Enjektörleri sunum tepsileriyle mi getireceksin?
Yok, hepsini bir arada getirmeyeceğim. Onları farklı bir tepsiye koyacağım. Zaten söylediğim gibi boş bardaklarım da var burada.
O zaman ben içeri geçiyorum, sen de sunumlarını alır gelirsin.
Görüşürüz dış ses.
Stres olduğu halde gayet rahattım.
Çok sevindim güzelim.
Evet, teşekkür ederim.
Gelinimiz de geldi.
Buyurun kızlar.
Aa,
Bu ne?
Bu hafta çok iğneleyici sözler söylendi. Ben de böyle bir sunum yapmak isterim. Enjektörün içinde limonata.
Bir gönderme olarak getirdim bunu
ya da sen bize mi
Evet.
yani.
iğneleyici laflar veya sözler kullanmak istediğin için böyle bir sunum yapmak istedin?
Yani e, isteyen, e, gördüğünüz üzere bardaklarımız zaten boş. İçine enjekte edip de limonatasını içebilir.
Evet kızlar getirmiş madem, hadi hep birlikte sıkalım. Al canım sen başla.
Böyle mi direkt bardak kullanmadan?
İk ikramlar boş çevirmez.
Bizi öldürmek falan istemiş burada
Peçete de var.
Önce
Nazife galiba. Neden bir tek ben ağzıma?
Nazife aslında en doğrusunu yaptı.
bardağa koyalım. Bu şekilde de
Aslanım, evet.
Evet.
tepsimize koyalım.
Gerçekten en doğrusu oydu.
Uzatabilir misin Ceren?
Gerçekten bence bu şaka olmalı değil mi? Espriydi bu. Yani ben bunu
Yani
Ölüyordum.
espri olarak almak istiyorum.
aslanım aslında evet. Gerçek sunumum bu değil.
Bu arada limonatanın tadı güzelmiş.
Ya olmamalı zaten.
Afiyet olsun.
Sunumun kötü ama limonatan güzel.
Ee, aslında gerçekten bir şaka yapmak isterim arkadaşlara.
Evet, tadı güzel.
Müsaadenizle isterseniz gerçek
Güzel, tadı güzeldi.
Biz de şaka olduğunu düşündük zaten canım.
sunuma geçeyim.
Yani.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Dediğim gibi.
Bak iğneyle sunum getirdin. Espri yaptın ama arkadaşların o kadar nazik ki koydular bardaklarına.
İçtiler ya.
Evet Aslı Hanım, çok teşekkür ederim. Yani çok garip karşılamadılar.
Vallahi helal olsun. Seni sevmişler demek ki.
Ben burada...
Vallahi sevmişler.
Evet.
Ben sana
Tadı güzel.
Evet.
söyleyeyim. Helal olsun.
Güzel.
E, evet.
Ben burada aslında mesleğime atıfta bulunmak istedim.
Evet.
O yüzden böyle bir şey yaptım. Ee, bence mantıklı aslında ama e, gerçek sunumu tabii ki de daha şık.
Hadi getir o zaman sen güzel sunumlarını.
Tamam, getireyim.
İkramlarını yap.
Ya büyük saçmalıktı ama yani farklı bir şey bekliyordum. Zaten bütün farklılıkların cuma gününe kaldığından, hepsini kendine sakladığından emindim.